Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir video çekiyoruz. <clears throat> Do, re, re, do, mi, fa, do, lan ince al, do, şey kalın al. Lan ince şeyden al. Do, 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 do. <clears throat> Bugün sizlerle ne izleyecektik lan? Heh. Bugün sizlerle rahatlatıcı videoları izleyeceğiz. Evet evet doğru duydunuz. Uykudan önceki rahatlatıcı videolar var ya, onları izliyoruz. Ne garip bir şey diyenleri duydum şu anda. Niye böyle bir giriş yaptım ben de anlamadım. Yapamadım ki zaten anasını satayım ya. Her neyse. Herkese selam millet. Mikrofonu kapatayım. Herkese selam millet, ben Uğur ve bugün de sizlerle rahatlatıcı videoların ikinci serisiyle karşınızdayım. İkinci bölümüyle karşınızdayım. Biliyorsunuz bu aralar kanalımda tepki videoları çekiyorum çoğunlukla. Neden? Daha kolay bu. <laughs> Swap ikincisini uzun zamandır çekmek istiyordum ve bugün nasip oldu. Ben bu arada yayılmayı çok seviyorum. Aslında şöyle bir şu tarafa doğru yatsam daha bir rahatladım. Hani rahatladığım böyle belli olur. Ama videodan sonra yapayım ki şey olsun. Gerçekten rahatlamışım gibi olsun. Sizin için efsane rahatlama videoları buldum. Hemen videoya geçiyorum. Çünkü acayip gerginim bu aralar. Evdeyim. Götteki böyle olduk, kilo aldık. Canım sıkkın zaten ona. Her neyse. Videoya başlamadan önce aşağıdan kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoya like atmayı unutmuyorsunuz. Yorum atarsanız da sevinirim. Hadi videoya geçelim. İlk videomuza başlayalım. Tıs, neymiş? Abi bu kinetik kum değil mi ya? Abi efsane bir şey. Şuna baksana. Şunu kır. Kırmayalım da. O nasıl bir bıçak lan? Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi. Ya bunu biz bu bir, birkaç dakika izle bunu, yani direkt uykun gelir yani. Bu böyle on numara bir uyku çekersin abi. Bak sesi de efsane bak. O ya sesi yakaladın sen. Oha. O ne lan, sıcak. Oğlum yalnız bıçak da efsane ha. Var bıçak on numara. Baksana rengi. Güzel. Oğlum aga bak. Harbi bir şey güzel de oğlum niye kumdan gidiyoruz lan biz sürekli? Bu videonun ben devamını hiç bakmadım ha, şöyle bir gezdirmedim gözle. Neyse dur diğerine geçiyorum. Şimdi diğer videoya geçtim. Bunlar daha efsane bak. iki dakika içerisinde buldum ha. Bak bak. Abi bu kesme biçme işleri var ya, beni deli ediyor ya. Baksana şuna. Jit diye kesti abi. Oha lan, kaykaya kesmiş bir de bak. Oğlum böyle saat mi var lan? Görsel mi o yoksa içi gerçekten öyle mi çalışıyor? Oğlum burnum akıyor ya. Korona olmasak bari. Şaka yapıyorsun sen. Abi efsane lan. <laughs> Oha dayıya bak. Çok iyi lan. Adamlar yöntemini bulmuş abi.
O ne lan bu arada? Oğlum iğrenç bir şey lan. Şu anda var ya bütün rahatlığım gitti koyayım ya. Köpek değil de şu anda o çocuğun <laughs> öyle gitmesi beni çok şaşırttı. Nasıl geçtiyse oraya. Köpek geçer. Aga o ne ya? Ne yapacaksın şimdi? O kadar mı? Ben bir şey yapacağım sandım. Bak bak bak. O kadar rahatlatmadı da. Bu ne lan? Biz şey değil mi bu? Ha ondan işte ya. Gelmiyor. Şu videoda benim aklıma bir şey gelmiyor. Unutuyorum direkt ya. O ne lan? Oğlum o ne lan? Uzaylılar mı geldi? Oğlum harbi lan. Sizde rahatlama oluyor mu? Ben var ya gevşiyorum böyle. Ciddiyim bak, şaka maka yok. Gerçekten gevşiyorum, bir rahatlıyorum. Oha, yumurta kıran makine yapmışlar lan. O neydi lan öyle? Oğlum bu su nereden çıkıyor? Oha. O direkt kafanı sokarsın oraya ya, güzel olur. Kafasını sokası geliyor insanın. Bak yanlış lan var ya siz. Belki yakaladım. Neyi kesiyor? Heykel mi lan o? Oha. Bir an var ya harbi o şey canlı sandım, kesiyor sandım ha. Yuh. Abi bunu çok gördüm ya. Bunu TikTok hilelerinde çok yapıyorlar. Çok merak ediyorum bunu. Bir gün deneyeceğim. TikTok hilesi de çekmiyorum uzun zamandır ha. Belki çekerim. De, ne, ne bu şimdi? Ama çok iyi ya. Bak bu, bu, bu rahatlatmadı. Bu, bu beğenmedim bunu. Diğerleri iyiydi. O Joker. Oğlum başta güzel diyordun. Şimdi niye bozdun? Oha. Bak bak bu, bu şey değil mi lan? Buz yo, farklı bir şey o. Köpürüyor ya böyle, koyuyorlar buza atıyorlar. Dedi. Oğlum o ne lan? Bak bu en iyisi ya. Bu, bu çok iyi. Slime gibi ama daha iyisi bence. Her neyse video buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmuyorsunuz. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Rahatlayan var mı? Rahatlayan varsa aşağıdan yorumlara yazsın ben çünkü son videolarda acayip gerildim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Ama videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın ne demek ya? İyice kafa yandı benim ha. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.